Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi şöyle bir Malta'ya iniş yaptım. Lan oğlum, nasıl bir inişti lan? Evet arkadaşlar, sabahtan beri kaç tane video çektim. Bu dördüncü oluyor arkadaşlar. İnşallah bu videoda başarılı oluruz. Bir winimiz gelir. Arkadaşlar şimdi yani win alamadan, alamadan video atınca da yani insan kendini bir kötü hissediyor ya. Millet ne anlasın bu oyun zevkinden, seni niye izlesin değil mi? Neyse arkadaşlar, ee, çok kötü bir yere atladım. Malta'ya atladım ve hemen bir military baskınımız var arkadaşlar. Hiç lootlanmayacağım. Ee, sizi sıkılmanızı istemiyorum. Ee, bir tane araba bulup hemen rushlamam lazım. Şurada var mı? Yok. Yok. Arkadaşlar şuraya bakmamız lazım bak. Buraya bakmamız lazım. Bazen buradan e, fişek verebiliyor. Lan önümde adam. Sana pompik yapacağım buradan. Buradan pompik yapacağım sana. Buradan pompik yapacağım. Buradan pompik yapacağım. Arkadaşlar adama kaç adama kaç tane vurduk? Adama bayağı vurduk, adam ölmedi. Şunun mermisini yenileyelim. Bak bak bak, oradan bir tane daha botun teki geliyor. Ya oğlum sana boş boşuna mermi harcamak istemiyorum ya. Oğlum adam nerede lan? Arkadaşlar bu. Aa. Öleceğiz lan. Lan oğlum öleceğiz lan. Adam gerçek mi bu arada? Bot mu ne lan o? Bot musun kardeşim? Aç o kapıyı. Bot musun lan? Arkadaşlar bu adam bot mu? Oğlum senin de üzerine rushlamayalım. Arkadaşlar çok hata yaptım. Ulan var ya. Bu nasıl bir bot lan? Lan öldürüyordu lan beni adam. Adam öldürüyordu öldürüyordu beni. Amına kodum tövbe tövbe. Botlar ya. Her yerden bot geliyor. Neredesin? Evet. Pusmuş. Diğerini de öldüreceğim. sekiz mermiyle öldüreceğim oğlum seni.
Adam boş. Onu. Bu gerçek. Bu gerçek. Ne oldu lan Arabik? Ne oldu? Üzerime geliyor ya. Pompalı mı vuracaksın sen bana? Oy, pompalı vuracakmış arkadaşlar bana. Bana pompalı he. Terbiyesiz herif. Terbiyesiz herif. Adamın elinde M dört yüz on altı var amına. Adam bana hiç yani akılsızın tekisin oğlum sen. Elinde M dört yüz on altı var oğlum, M dört yüz on altı. Niye gidiyorsun da yakından rushlıyorsun? Arkadaşlar orada beni direkt bitirebildi ve bitirebilirdi ama salak e, pompalıyla bitirmeye çalıştı ve sonu yaklaştı. Mutsuz bir sonu oldu adamın. Şurayı bir süsleyelim lan oğlum. Arkadaşlar çok tehlikeli bir iş yapıyoruz. Bu Arap'ın arkadaşı olabilir. Vereceğim loot'a ve neyse arkadaşlar şuradan bir hemen e, gazozumuzu dönüp adamlara doğru rush yapacağım. beş kill toplamışız. Bayağı iyi değil mi arkadaşlar? dördü bot, birisi gerçek. Ama bir tane bot da yani gerçek gibiydi aynı. O nasıl bir hasar vermekti ya? Arkadaşlar aklım çıktı. Öleceğim dedim bak. Yemin ederim ölseydim var ya, ekranı kırardım, bir şey yapardım. Çünkü bu kaçıncı arkadaşlar, bu kaçıncı oyunum bak. Yemin ediyorum bu dördüncü video çekişim. Artık sıkıldım. Artık gerçekten sıktı. Çünkü gerçekten de bir yerden sonra insan kafayı yiyor arkadaşlar. Şöyle ayarlamalarımızı da çekelim. Evet. Evet. Bir ses daha. Bot mu gerçek mi arkadaşlar? Şimdi göreceğiz. Ee, M dörtle yapmayacağım direkt. Mini ile bitireceğim oğlum seni. Neredesin? Allah. Arkadaşlar ezan okunuyor. Hmm, bu adam nerede? Oha oha, burada gerçekten. Arkadaşlar bu adam gerçek. Bak bu adam gerçek. Neredesin lan? Aha gördüm. Gördüm seni. Orada adamı katlediyor. Bize burada bir bok bırakmıyorsun. Öyle mi kanka? Çıkar o kafanı bir. O kafanı bir çıkar. Terbiyesizlik yapıyorsun şu an bak. Şu an bana büyük terbiyesizlik yapıyorsun. Kafanı göstermiyor. İlla üzerinize mi rushlayayım yani? Arkadaşlar bu ne ayak ya? Sis mi satıyor oğlum sen? Bak beni sinirlendirmeyin abi. Şurada kaç kişisiniz lan? Kaç kişisiniz şurada? Abi bu ger... Bu tek mi bilmiyorum. Tek ama ya biz doğru tekli başlattık. Bizim de kafa gitti arkadaşlar.
Arkadan da sıkıyorsunuz oğlum, bir durun lan. Arkadaşlar ilk önce arkayı bitirmem lazım çünkü bak bak terbiyesiz bak. Orada birisine sıkıyor. O da gerçek lan. Bak abi böyle yapınca adam görünüyor. Lan oğlum ne oluyor lan? Oyunun bug'ına bakar mısın arkadaşlar? Adam diğer camdan sıkıyor. Geldim geldim. Şu bombamı bir... Hayır ya, yanlış yere attım ha bombayı ya. Ben de patlayacak şimdi. Eğer bot taklidi yapıyorsan gerçekten çok güzel. Lan oğlum ne yapıyorsunuz lan burada? Ne yapıyorsunuz? <laughs> Hayır ya. Arkadaşlar bu gördüğüm ortam gerçekten bayağı komikti ya. Oğlum o bir daha kafasını göstersin var ya, öldü. Bir tane H S N var bak. Bak beni daha zorlama bak. Of of, adamın üstüne de rushlanıyorum arkadaşlar yani. Neredeydi lan o ev? Aha burada. Arkadaşlar şu an adam zoom'da bekleyeceğim. Sabırlı olan kazanır. O kafasını çıkartsın. Ben de onun o kafasını alacağım. Çok olduk. Çok olduk. Sen birazcık çok oldun. Direkt rushlamak benim hakkım sana. Terbiyesiz herif. Alt üstü bir kafa çıkaracağım. Kafa çıkarmayı bile zor görüyorlar arkadaşlar. Oyunda nasıl bir manyaklarla karşılaştığımızı görüyorsunuz. E, yedi kilim var. altmış üç kişi var. Ve bunların hepsi tek. Arkadaşlar ben One Man Squad'da niyeyse win alamıyorum. Oynarsam tekli de alırım arkadaşlar. Tekli de win almak gerçekten kolay. Çünkü One Man Squad'da birisini bayıltıyorsun abi. Sonra diğeri geliyor senin alt ediyor derken ya. Arkadaşlar buradan yere yatsam o manyak beni görebilir mi? Göremez ya sanırım. Yılanlık yapacağım arkadaşlar. Çıkar lan, çıkar lan. Korkma lan, alt üstü bir. Öleceksin oğlum, öleceksin, öleceksin. Lobiye gideceksin. Bomboş oyun oynuyorsunuz ya. Biz burada video çekiyoruz. Win almam lazım. Güzel kardeşim. Çıkar o kafanı bir alayım ya. Yemin ederim var ya. Arkadaşlar şu an tuvaletim de geldi. Onun üstüne rushlamazsam ben yapamam. Ee, ne olur sıkma. Ne olur sıkma bak.
Arkadaşlar elimize M dördü çekiyoruz. Bak bak bak, terbiyesiz. Sen kime sıkıyorsun lan? Arkadaşlar benim bu evden o evde olduğumdan habersiz herhalde. Ama kankam bu bombayı tutarsan gerçekten çok mükemmel olur. Tutmadı. Nasıl tutmadın lan? Lan? Arkadaşlar bu çok oluyor bak. Rushlayamıyorum da arkadaşlar. Açıktan rushlarsam adam beni her türlü alır. Aha molotofumuz var. Tutar mısın molotof? Seversin abisini sen. Seversin molotof. Arkadaşlar onu yaktım şu an. Yaktım. Cayır cayır yanıyor. Cayır cayır yanıyorsun. Geldim üstüne rushlıyorum. İçeriye de direkt girmeyi düşünmüyorum. Çünkü ben de yanarım derken adama bak. Salak ya. Lan beni bunun için mi uğraştırdın? Terbiyesiz herif. Ulan oğlum burada bütün lootlar birbirine girmiş. Bu adamın lootu hangisi lan? Burada bir tane loot var. Tamam anladık. Bu, aha bu adamın lootu bu. Allah Allah Allah. Lan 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 lan. Arkadaşlar sekiz kilimiz oldu. Çok güzel. dokuz hatta. Çok güzel gidiyoruz. Arkadaşlar Malta karıştı. Malta karıştı. Malta ilk defa böyle görüyorum yani. Abi bayağı bir bot geldi. İki tane de gerçek öldürdük. O gerçeklerin ikisi de zaten bottu. Ama bu birazcık iyi oynuyordu. Aha bir tane daha. Bir tane daha. Direkt sen bana rushlamadan ben sana rushladım. on kilimiz oldu bile arkadaşlar. Burası botçuk yerler oldu. Her taraftan çok sayıda botlar geliyor. Arkadaşlar videoyu iki dakikalığına bölüyorum. Ee, hemen geleceğim. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar kaldığım yerden e, geri geldim. Ee, arkadaşlar tuvaletteyken de aklıma bir tekerleme geldi. Şu arkadaşlar. Hepsine rushladım. Hepsini taradım. Bir like'ınızı alırım. Güzel miydi arkadaşlar? Umarım beğenmişsinizdir. Ee, arkadaşlar şimdi Pochinki'nin oradaki köprüyü birisi tutar. Biz de bu köprüyü tutalım mı? Sizce ne diyorsunuz? Köprü pusumuz var mı derken. Ya biz niye bu kadar açık oynuyoruz abi? Çok açık oynuyorum ya ben. Ben harbiden çok açık oynuyorum abi.
Arkadaşlar umarım benim sesim duyuluyordur derken orada tatlı tatlı duran bir drop gördüm. Hemen onun üstüne gideceğim. Oğlum orada bir... Ha, tamam. O bizim adamın yaktığı arabaymış. Arkadaşlar oyunun sesini çok çok kıstım ya. Hiçbir şey duram duyamıyorum ya. Ama arkadaşlar oyunun sesini açarsam da diğer videolarda olduğu gibi benim sesim duyulmuyor. Benim benim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar yani. Baş Allah. O ne lan? Çatıya düşen bir drop. Arkadaşlar. Bu arada buralar hiç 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 güvenilir değil. Buralar hiç tekin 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 değil. Bu drop'un ışığını görüp de dumanını görüp de gelen olacaktır. O ne lan? Lan oğlum denizin ortasına da drop düşmüş lan. Her yerde drop var anasını ha. Arkadaşlar ama ben denizin ortasındakine gideceğim. Oradan bir A V M çözebilirsek gerçekten çok güzel olur. Ee, çok mükemmelin ötesinde olur. Ee, evet şimdi rush. Arkadaşlar o drop'u almam lazım benim bak. O drop'u benim almam lazım. Ben o drop'u alırsam içinden de bir A V M çıkarsa çok güzel. Arkadaşlar ben normalde A V M'yi iyi kullanıyorum. Kar doksan sekizi iyi kullanıyorum. Bütün kurmalı keskin nişancıları iyi kullanıyorum. Ama arkadaşlar niyeyse videoda olunca ha? Lan oğlum hayırdır lan? İlk önce oraya kim, kim gelirse o kazanır. Ama o gitti. Şu an kim kazanacağı belli olmaz. E, her an ben de kazanabilirim. O da kazanabilir. Eline çek M dördü. Eline çek M dördü. Sen beni tarayamazsın. Sen kimsin de beni tarıyorsun? Ahlaksız herif. Ay. Barış Bra abi içimize girdi arkadaşlar. Barış Bra gerçekten işim, içime girdi ya. Ay çok güzel bir e, savaştı arkadaşlar. Bugün gerçekten konuşamıyoruz niyeyse. Arkadaşlar bugün size bir win hediye etmek istiyorum. Gerçekten bakın win hediye etmek istiyorum. Bu maç eğer kaçarsam, win alamazsam gerçekten çok üzülürüm. Oğlum ne on üç tanesi lan, biz bu kadar niye topladık oğlum?
Evet arkadaşlar, bir tane şeyimizi aldık hemen. Bak bu adam da gelmiş arkadaşlar drop'a. Neyse canlarım, şimdi ee, şöyle bir uzaklara kaçalım. Arkadaşlar sizce nerede bekleyelim? Bak bunlar gerçekse e, gerçek değillerse derken oğlum bu alanın içinde biz otuz bir kişi ne yapacağız lan? Uğursuz uğursuz sayılar ya bunlar. Uğursuz uğursuz rakamlar. Neyse arkadaşlar, uğursuz uğursuz rakamları geçelim de. Şimdi asıl burada olacaklardan şu an kimsenin haberi yok. Bir uçak daha geçiyor. Uçak geçsin arkadaşlar. Benim yani artık fazla bir şeye ihtiyacım yok. Pink mi çıktı lan? Vallahi pink çıktı arkadaşlar. Bu maç pink yüzünden ölmeyiz inşallah. Yani ölürsek gerçekten arkadaşlar ağlarım yani. Bu maç çok iyi bir maç. İyinin de ötesinde bir maç. Evet, bir drop'umuz daha gitti. O drop'umuzu da almak yok mu arkadaşlar? Bugün e, tam bir dropçu olduk. E, o adamda da zaten arkadaşlar arabaya bindiğimde niyeyse hep elimde e, mal mal silahlar olur, olur. Niye mal mal silahlar olur arkadaşlar? Daha yeni gördünüz. Daha yeni gördünüz. Arabadan indim. Son anda M dört yüz on altıyı çektim. M dördü çekemeseydim arkadaşlar adam beni almıştı ya. Adamın elindeki silah da zaten bir bela. Sanırım herkes bot arkadaşlar sona kadar. Ben bu buzullarda pusacağım. Karlı şeylerin üstünde pusacağım. Umarım adam gelir. Drop'a adam gelirse arkadaşlar çok güzel olur. Tekneyle olur. Yüzerek olur. Bütün şekilde bir adam gelsin abi. Her hangi şekilde geliyorsa gelsin. Yeter ki adam gelsin ya bize. Evet, inşallah drop'tan bir A V M verirse. Ee, bu maç arkadaşlar e, sona kalanların hepsi botsa ya da gerçekse hiç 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 fark etmez. A V M verirse arkadaşlar A V M challenge deneyeceğiz. Oyunun sonundaki bütün adamları A V M ile almaya çalışacağım. Düşünseniz arkadaşlar bu videoda kayıtta değilim. Allah'ım ne kadar kötü bir şey olur. Ama kayıttayız. Aha aha aha. Orada bir Avuk gördüm. Hadi lan. Helal. Tamam. Niye arkadaşlar hadi lan dedim? Çünkü bazen böyle e, bu A U G'un yerine e, M iki yüzün yerine e, mini'yi de bırakabilirdi. Mini'yi de bulmak zor olurdu o zaman. Biz altı x M iki yüz kırk dokuz şey mi atacaktık o zaman? Sprey mi atacaktık? Neyse arkadaşlar, yüzme maceralarımız yine başladı bizim. Gerçek adam var mı yok mu arkadaşlar? Hiç emin değilim. Umarım yani vardır ya bir tane falan. Allah Allah. Adamın ok adamın oksijen alması lazım. Biz ne yapıyoruz? Adamın ne neler yaşatıyoruz bu güzelim adama. Arkadaşlar yirmi kilo almamız yok mu? yirmi kilo alırız abi bak. Oyun sonu inşallah yirmi kill alırım. yirmi kill alırsam arkadaşlar bu benim e, rekorum olur derken. Arkadaşlar ben kalan sayısını leş sayımsa sanmışım ya. O ne lan? Oğlum ne yapıyorsun orada? Ela Bayram. Lan bu gerçekmiş lan. Arkadaşlar yeni oyuna başladığınızda bazen böyle şeyler olabiliyor. Adamların nereden sıktığını göremiyorsunuz. Ee, bu da insanın moralini bozuyor. Şurada bir bot çatışması vardı arkadaşlar. Hemen arabamıza binip o botlara da bir baskın yapmamız yok mu? Ee, bugün full baskıncı olduk yani. Arkadaşlar şuna avga takalım. Avga takmamız lazım. Şunu bir de bir enerji içeceğimizi dönelim. Arkadan sıkanlar geliyorum. Arkadaşlar son sekiz kilo alırsam e, yirmi kilo oluyor. Yani rekor oluyor. Neredesin? Oğlum bak alanın dışına öl. Alana ölme bak. Ee. Aha. Adam önümdeymiş lan. Groza mı o? O Groza'ysa gerçekten alırım. Groza mı? Neyse arkadaşlar alan vurmaya başladı. Ben en iyisi alana doğru geçeyim. Son yedi kişi. Ama arkadaşlar yirmi kill hayallerimiz suya düştü. Çünkü yirmi kill alamayız. Ee, yedi kişi var. Evet dediğim gibi yirmi kill alamadık. Bak hepsi oyunun. Ne yapıyorsun lan dropta? Terbiyesiz herif. Arkadaşlar aslında bu herif denilmez çünkü bu adam değil, bot.
Bunda neler varmış? Dandik dandik şeyler. Of ya. Ya vere vere şunu oyun sonu veriyorsun abi. Bak beni delirttin ya. Delirttin şimdi bak. Çok moralim bozuldu arkadaşlar gerçekten. Moralim sıfıra düştü. Ne var bot? Ne var? İlla şu. Aa lan sıkamadım. Arkadaşlar on beş leş. Ama son bir kill kaçırdığımız için e, alamıyoruz. Hadi lan çıkın ortaya bak. Sıkıyorum. Lan sıkıyorum, çıkın ortaya bak. Arabamı da patlatıyorum burada. Arabamı da patlattım bak. Arkadaşlar avgu atacağım. Arkadaşlar hatta avgu şimdi atalım. Niye avgu atıyorum arkadaşlar? Çünkü dediğim gibi oyunun sonunda challenge yapacağım. Lan lan. Gerçek adam. Ya bot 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 git bir. Seni ben ağzına sıçayım bot. Git lan. Ölmüyor da anasını sattım botu. Arkadaşlar şaka gibi lan. Oğlum oyunun sonunda gerçek adam çıktı lan. Arkadaşlar o avgu almam lazım. Avuk neredesin avuk? Ver avgu. Ver avgu ver ver ver. Terbiyesiz. Terbiyesiz, ahlaksız. Arkadaşlar orada bir adam daha kaldı. Şu an orada son bir kişi. Alana öleceğiz. Alana öleceğiz. Alana öleceğiz. Hayır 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 hayır. Bunu bu, bu maç win almam lazım kanka. Yallah lobi. Yallah. Arkadaşlar bugün size bir win hediye ettim. Bu bir size hediye olsun arkadaşlar. Of. Of ya. Yemin ederim arkadaşlar üstümden büyük bir yük kalktı. Ee, çok mutluyum. Ee, bugün size bir win hediye edebildiğim için. Ee, A V M ile de değişik değişik challenge'lar yaşadık arkadaşlar bugün. Ama ölümümüze neden oluyordu. Bu bot mu gerçek mi emin değilim ama bot da olabilir. Arkadaşlar bu bot değil. Bu bot değil. Terbiyesiz herif bot değilmiş.
Neyse arkadaşlar, çok güzel bir maçtı. Ee, artı yüz yirmi iki verdi. Artı yüz yirmi iki verdi arkadaşlar. on sekiz leş, bin altı yüz kırk iki hasar. Ee, ne oluyor lan? Evet, puanımız da doksan sekiz arkadaşlar. Hayatta kalma yirmi altı. Ee, videomuz da zaten yirmi beş dakika olmuş. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.